Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kargo hazırlayacağız. Benim sahafımda her gün yaptığım bir işlem, günlük artık bir rutin haline gelmiş olan bir işlem. Her gün internet üzerinden gelen online siparişlerimi hazırlayıp kargoya veriyorum. Çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. İlk kitabımızla The Art of Chess Combination, Satranç Kombinasyon Sanatı. Şöyle göstereceğim ben size nasıl hazırladığımı. Ya mümkün olduğunca kargoda zarar görmemesi için kitapların sağlam bir şekilde, birkaç kat olacak şekilde sarıyoruz bu pat pat poşetlere. Şöyle. Şimdi şöyle katlarken bu fazla kısmını, bir tarafını kitabın arka kısmına, bir tarafını da ön kısmına gelecek şekilde kapatıp bantlamaya çalışıyorum ki hem bu taraftan hem bu taraftan korunabilsin diye. İlk kitabımız hazır. Şimdi geçelim bir diğer kitabımıza. Aslında kitap çok fazla kargoda hasar görebilecek bir şey değil ama yine de kargo firmalarında bazen ufak tefek sorunlar olabiliyor. Bunları göz önüne alarak önceden önlemimizi alıyoruz. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ben kargo çalışan arkadaşları çok fazla suçlamak istemiyorum o konuda. Çünkü hani tamam, talihsiz görüntüler bazen internetten izliyoruz. Ama onları istisna olarak kabul ediyorum. Çünkü görüyorum nasıl özveriyle çalıştıklarını arkadaşların. Bazen onların dışında gelişen sorunlar da olabiliyor taşıma esnasında. Kargolar hasar görebiliyor. Ha, kırılacak malzeme, eşya satan satıcılar var. Onlar biraz daha fazla önlem alıyorlar ama bizler için çok çok ekstra zor bir, sıkıntılı bir şey olmadı şimdiye kadar, olmuyor. Kitaplarda çok ciddi bir hasar olmuyor.
Şöyle bunu da güzel bir şekilde kapatıyorum. Söylediğim gibi önce ortadan bir bant, sonra şöyle fazlalık kısmın bir tarafını kitabın bir tarafından, diğer tarafını da şöyle kitabın ön yüzünden bantlıyorum ki hem şu bölge hem şu bölge, özellikle kitaplarda bu uç kısımlar kapakların ve sayfaların hasar görebiliyor. O yüzden oralara özellikle özen gösteriyorum. Şimdi ben size bir de ciltli kitapları göstereceğim. İki tane de ciltli kitabım var bugün hazırlayacağım. Genel Kamu Hukuku, Rona Aybay'ın. Şimdi bu kitap ciltli ciltli olduğu için şu uç kısımlarından hasar görme ihtimali daha yüksek oluyor. Çünkü buralar e, pat pat poşeti, bu havalı poşetleri ve kargo poşetlerini yırtabiliyor. Onun için biraz daha sağlam bir şekilde bunu paket yapacağız. Şöyle birkaç kat, hatta üç kat paketleyeceğim ki bir sıkıntı yaşamayalım. Evet, şimdi bantlama kısmına geçiyorum. Şöyle yine bunda da aynı şekilde iki uçtan fazlalık kısımlarını kıvırarak kitabın hasar görmesini engellemeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. Bu da hazır. Ve şimdi son kitabımıza geçtik. Bu da ciltli bir kitap. Karadeniz Yemekleri. Bunun da yine söylediğim gibi şu uç kısımlarından kargo poşetlerini yırtabiliyor bu kitaplar. O yüzden biraz daha kalın sarıyoruz ciltli olduğu için.
Evet. Şöyle göstereyim size bunu da. Bütün kitaplarımız hazır. Hepsini birlikte de göstereyim ben size. Bunları kargo poşetlerine koyacağız. Üzerlerine alıcı bilgilerini yapıştırdıktan sonra kargo çalışanına teslim edeceğiz. Artık iş onlarda. Onlar sağlıklı bir şekilde alıcılarına teslim edecekler kargolarımızı. Bugünlük size kargo nasıl hazırlıyorum, neler yapıyorum onu kısaca göstermeye çalıştım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.